Hayattan zevk almak, yaptığımız işi gerçekten severek, saatlerimizi vererek yapmak, meşgul olmak, aynı zamanda vaktimizi, zamanımızı doğru kullanmak, verimli güzel bir hayat yaşamak, hem kendimize faydalı olmak hem de topluma faydalı olmak için gerçekten bir sanatı öğrenmeye hepimizin ihtiyacı var. Ve bir sanat öğrendiğimizde bu sanat bize neleri kazandırıyor, bize ne gibi avantajlar sağlıyor? Bu videoda bu konular üzerine konuşacağız. Kıymetli dostlar, bir sanat öğrenmek insana neler kazandırır? En başında insana vaktini güzel kullanmayı sağlar. Şimdi mesleğimiz ne olursa olsun, yaptığımız iş ne olursa olsun muhakkak bir sanatla meşgul olmamız lazım. Ve bu sanat Türk İslam sanatlarından biri olursa hem kendi kültürümüze vakıf oluruz, hem geçmişimizden izler alırız ve geçmişimizi bilerek geleceğimize bakarız ki bu çok önemli bir husustur. Geçmişini bilmeyen toplumlar geleceğe çok faydalı bakamazlar. Bu her alanda geçerlidir. Yani aile konusuna çok kısa değinecek olursak, mesela eskiden dede, torun bunlar aynı evde yaşarlardı. Mesela genç, yeni evlenmiş insanlar birbirlerine tartışacaksa büyükleri olduğu için o evde seslerini yükseltemezlerdi ve o sorunu bir şekilde çözerlerdi. Ama bugün mesela genç evliler bir evde tek yaşayınca birbirlerine çok rahatlıkla bağırıp çağırıp sinirlenebiliyorlar. İşte bakın bu da bizim kültürümüzün nasıl değiştiğine küçük bir örnek. Tabii ki burada biz bunları detaylı olarak savunmuyoruz. Sadece bir örnek veriyoruz. Yani geçmişimizden izler alarak geleceğimize çok daha rahat bakabiliriz. Osmanlı döneminde, Selçuklu döneminde ve bizim kendi tarihimizde, yani Türk İslam tarihine baktığımızda insanlar sadece bir meslekle ömürlerini tüketmemişler. Mesela çoğu insanlar hem ilimle uğraşmışlar, hem sanatla uğraşmışlar, hem zanaatla uğraşmışlar. Mesela çoğu insanlar devlette memur olmasına rağmen sanatta da çok güzel isim yapmışlar, çok güzel eserler bırakmışlar. Gerek edebiyat olsun, gerek görsel sanatlar olsun, işitsel sanatlar olsun birçok konuda çok güzel eserler, örnekler bırakmışlar. Mesela bu konuda Kazasker Mustafa İzzet Efendi'ye baktığımızda Ayasofya Kubbe Yazısı'nı yazan çok önemli hattatlarımızdan biridir. Ama aynı zamanda kadı askerdir. Yani askeri hakim unvanını almıştır. Askeri hakimdir aslında. Yani görevi memur olmakla beraber sanatta da hem çok büyük sanatkarları yetiştirmiş hem de hat sanatında ismini tarihe yazdırmış çok önemli ekol sahibi hattatlardan biridir.
Bunun gibi yakın tarihimize de baktığımızda mesela şu an yaşayan kişilerde de çok önemli şahsiyetler var toplumumuzda. Yani hem doktor olup hem de birçok alanda söz sahibi olan insanlar var. Ya da aynı zamanda bir hattat olup ve başka alanlarda da yetki sahibi olan insanlar var. Yani o yüzden bir sanat öğrenmek ekstra bir zaman harcamamızı sağlamıyor aslında, gerektirmiyor. Biz kendi vaktimizi doğru kullandığımızda o zaman o sanatı öğrenmemiz de çok zor olmayacaktır. Özellikle Türk İslam sanatlarından birini öğrenmek insanın kendi kültürüyle bağ kurması, geçmişini tanıması açısından çok önemlidir diye söyledik. Aynı zamanda vaktini insan daha doğru, daha güzel, daha verimli geçiriyor. Şimdi bir insan bir sanata gönül verdiğinde, mesela normal işinde geldiğinde akşam ev ahalisiyle hasbihal ettikten sonra bir kenara çekilir, hat meşkini yapar veya resim çizer veya başka bir iş yapar. Yani bir alanda bir sanatla meşgul olmaya başlar ya da kendi alanda neye merak saldıysa ona vakit ayırmak zorunda olur ve vakit ayırır. Bakın, vaktim yok olayı aslında büyük bir tembelliği içinde barındıran bir bahane. Yani hepimizin kendimize göre vaktimizin olduğu yerler var, olmadığı yerler var. Mesela çok yapmaktan keyif aldığımız bir şeyi erteliyor muyuz? Yani buna biz vaktimiz yok diyebiliyor muyuz? Hepimiz kendi adımıza düşünelim. Bir şekilde onu yapmak için bir bahane buluyoruz. Ya ama yapıyoruz. Bunun gibi sanatı öğrenmek elbette başlangıç aşaması çok zor olsa da sonrası çok rahattır. Mesela bir memurluk yapan birini düşündüğümüzde bu insan emekli olduğunda eğer bir sanatla, bir ilimle meşgul olmadıysa memurluk süreci bir şekilde aksiyonlu, maceralı geçebilir ama emeklilik sürecine geldiğinde çok hızlı yaşlanmaya başlıyor. Çünkü hayata bağlayan başka bir şey bulamıyor. Aslında çalışma hayatı çok heyecanlı, çok adrenalinli geçti ama emeklilik kısmı çok sakin geçmeye başlıyor. Çünkü günlük meşgul olduğu bir uğraşısı olmuyor. O yüzden bir sanat öğrenmek insanın vaktini güzel geçirmesi, ömrünü faydalı ve güzel geçirmesi için bir bahane, bir sebep. İkinci olarak sabrı kazandırıyor. Yani buna hat sanatından örnek verecek olursak, mesela biz bir meşki bazen 3 ay, 4 ay kadar çalışabiliyoruz. Ben bir dersi 3 ay kadar tekrar yaptım. Ama bu tekrar süreci şöyle oluyor.
Ben yazıyorum, hocama götürüyorum dersi, kendi içimden diyorum hoca belki bu sefer geçirir. Çünkü çok güzel yazdım diye düşünüyorum kendim. Ama hocamız oraya yazıyor. Bir bakıyorum ki benim yazdığım çok başka, hocanın yazdığı çok başka. Elbette o dersi tekrar etmem gerekir düşüncesine varıyorum ve oturup hemen tekrar ediyorum. Bu da bana aslında sabrı kazandırıyor. Yani bir insan anneden doğma sabırlı olarak doğmaz. İnsanlar yaşadıkları olaylar karşısında duruma göre sabrı öğrenirler, kazanırlar ya da sabırsız olurlar. Mesela günümüze baktığımızda teknolojinin hızla ilerlemesi, hayatın büyük şekilde kolaylaşması bizi aynı zamanda sabırsız bir topluma dönüştürüyor bizi. Ve böyle bir durumda da sanata sabrımız kalmıyor. Ama bir sanatı öğrenmeye başladığımızda o zaman sabrı tekrar öğrenmeye başlıyoruz. Ve bu sabrı öğrenmek de insanın hayatında çok büyük kolaylıklara sebebiyet veriyor. Aziz dostlar, bilimsel bir bilgidir. Bir konu hakkında çok hızlı karar vermek %90 yanılma payı içinde barındırır. O yüzden sabırlı insanlar aniden karar vermezler. O kararı birkaç gün ya da bir ay, bir yıl düşünürler. O zaman daha sağlıklı, daha verimli bir karar vermek mümkün olur. Yani sabır kısacası bizim hayatımızda o kadar önemli bir husustur ki gerçekten olaylar karşısında, ani durumlar karşısında her zaman sabra ihtiyacımız vardır. Bir de bir sanatı öğrenmek maddi ve manevi insana kazanç sağlar. Maddi olarak ortaya çıkardığımız eser ya da neyse o alan, o alandan bir kazanç sağlayabiliriz. Manevi olarak da ruhsal psikolojimiz iyi olur. Çünkü o sanatla meşgul olduğumuzda meşk halinde bütün dertlerimizi, sıkıntılarımızı bir kenarda bırakırız. İnsanoğlu bir sorunu ne kadar çok kafaya takarsa bu bazen hastalıklara sebebiyet verebiliyor. Yani bir derdi kafaya takıp o dertle yatıp kalktığımızda o derdin bizde kronik hastalıklara sebebiyet verdiğini görebiliyoruz. Toplumda da bunu görebiliyoruz. O yüzden insanın stresinden, dertlerinden, sıkıntılarından uzak durması bir noktada bir sanat meşkiyle baş başa olmasını da gerektiriyor. İnsan sanatla meşgul olduğunda, hayalindeki şeyi somuta dönüştürdüğünde o zaman gerçekten çok büyük bir keyif alıyor ve hayat ona daha eğlenceli, daha güzel bir hale dönüşüyor.
Bir de sanat insana incelik ve zarafet kazandırır. İncelik ve zarafet bulunduğumuz toplumda, ortamda yapmamız gereken, dikkat etmemiz gereken hususları bize daha iyi fark ettirir. Yani bunu mesela hat sanatı üzerine konuşacak olursak, mesela biz derse başladığımızda hep hatalı, görsel olarak göze batan yazılar yazarız ama hocalarımız bu duruma sabreder, bizi güzel bir şekilde eğitirler. Sonra güzel yazı yazmaya başlarız, güzellikten anlamaya başlarız. Daha sonra o hatalı yazılara dönüp baktığımızda deriz ki ya hocamız bize iyi sabretmiş. Bu ne biçim harf, ne biçim yazı, nasıl yazmışım gibi. Yani oradaki hatalar görsel olarak bunu fark ettiğimizde aynı zamanda ahlakımıza, maneviyatımıza da uygulamaya gayret ederiz. Yani bir ortamda ağzımıza gelen her lafı söylemekten çekiniriz, düşünürüz. Ya da bir insanın kalbini kırmadan önce ya böyle söylesem kırılır, o yüzden söylemeyeyim diye içimizde bunun analizini yapabiliriz. Ama mesela nezaket ve incelikten yoksun olan toplumlarda her zaman kaos ortamı, stres ortamı, psikolojik rahatsızlıklar bunlar her zaman baş gösterir. Aziz dostlar, bir de bir sanat öğrenmek aslında insana fedakarlığı, mücadeleyi ve başarıyı getirir. Yani mesela ilim konusunda söylenen bir sözdür. İlmin başı soğandan acı, sonu baldan tatlıdır denmiştir. Sanat da böyledir. Yani başlangıç aşaması çok zordur. Kalem tutmayı bilmeyiz, fırçayı tutmayı bilmeyiz. Yani ciddi anlamda çok zorluklar çekeriz ama sona doğru gittiğimizde artık bir şeyler yapabildiğimize inandığımızda mücadelemiz daha da artar ve başarıya ulaştığımızda da Allah'a hamd ederiz. Bu gerçekten çok önemli bir durumdur. O yüzden her insanın bir sanatla meşgul olması, o insanın kendini geliştirmesi, maddi ve manevi olarak kazançlı olması, bilgi ve kültür anlamında kendini geliştirmesi, topluma faydalı bir birey olmasını sağlar. O yüzden sanat insana çok şey kazandırır. Kendi adıma ben İslami ilimler okuyordum medresede. Yani İslami ilimlerde belli bir seviye geldik ama mesela ilmin sonu zaten yok. Her zaman ilimle meşgul olmak lazım. Çünkü biz bildiğimizin hocası, bilmediğimizin talebesiyiz. İlim konusunda bu hep böyledir. Ama yanında sanatla meşgul olunca, yani hüsnat sanatını icra eden biri olarak söylüyorum. Evet, hüsnat sanatında da bildiğimizin hocası, bilmediğimizin öğrencisiyiz. Yani bu konuda eğitim bitmiyor ama ciddi anlamda hayattan keyif almaya başlıyoruz. Ve insanlara bir şeyler öğretirken çok mutlu oluyoruz. İnsanların bir şeyleri ortaya çıkarmasına da şahit olduğumuzda bu bizim için ayrıca bir mutluluk oluyor. Yani bir öğrenciyi yetiştirip o öğrencinin eser yapmasına, eserine imza atmasını sağladığımızda, buna vesile olduğumuzda Allah'a ayrıca hamd ediyoruz. Aziz dostlar, bu videoda bir sanatın insana neler kazandırdığı konusu üzerinde sohbet yaptık. Bu konuyla ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.